Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir uyarıda bulunuyor. Cenab-ı Hak diyor bir kulunu helak etmek istediğinde, ki tabi Cenab-ı Hak helak etmek istemez, kul bir kısım yanlışlar yaparak Allah'ın helakini celbeder. Ondan önce utanma duygusunu alır Cenab-ı Hak, haya duygusunu alır. Sonra o kişiden emniyet, yani güvenilirlik vasfını selbeder. Peşinden de merhameti alır. Bu şekilde üç önemli vasıf ve duygu demek ki kişinin gerek kurtuluşunda gerek helak olmasında önem arz ediyor. Birinci sırada haya duygusu ki Efendimiz Aleyhisselam hayayı bir Müslüman şahsiyeti olarak tarif ediyor. Yani kişinin Allah'a karşı haya içerisinde olması, Allah'tan utanması. Allah'tan utanmak demek de Allah'ın bütün razı olduğu işleri yapıp razı olmayan işlerden kaçınmak anlamına geliyor. Diğer insanlara karşı hayalı olması yine efendim insanların hakkına hukukuna dikkat etmesi anlamına geliyor. Eğer bir insandan bu haya duygusu, istihya efendim alınırsa o kişi kendisini Allah'ın helakine maruz bırakmış oluyor. Bir kişinin güvenli olması, yani emniyetli olması, Efendimiz Aleyhisselam'ın yaptığı tarifte olduğu gibi el mu'minu men eminel mu'minune minhu min lisanihi ve yedihi, elinden, dilinden, kendisinden müminlerin emniyette olduğu, kendisine güvendiği, kimsenin güvenini boşa çıkarmayan kişi. Dolayısıyla eğer bir insan gerek efendim yalan söyleyerek, gerek verdiği sözde durmayarak, gerek insanlara haksızlık yaparak, belki ihanette bulunarak bu güvenilirliğini kaybederse yine manen kendisini Allah'ın helakine arz etmiş olur. Ve merhamet duygusu da bunlardan bir tanesi. Efendimiz Aleyhisselam mümini bir merhamet insanı olarak tarif ediyor. Yani imanın bir gereğidir merhamet. Dolayısıyla kalbinden merhamet duygularının sökülüp alındığı veya merhamet damarlarının kuruduğu insanın da manen kendisini bir helake sürüklediğini veya helake doğru bunu sevk ettiğini Efendimiz yine bize bildiriyor bu hadis-i şeriflerinden. Nitekim bir seferinde sevgili Peygamberimiz çok sevdiği torunlarını öperken Bir bedevi geliyor ve biz çocuklarımızı öpüp okşamayız diyor Efendimiz Aleyhisselam'a. Allah Resulü ona şöyle cevap veriyor. Allah senin kalbinden merhameti çekip almışsa ben senin için ne yapabilirim ki? Buyuruyor. Demek ki insanın gönlünde çocuklara, gençlere, torunlarına karşı bir sevginin, merhametin olması, onları öpmesi, onları sevmesi, onlara merhamet etmesi kalbindeki merhametin bir tezahürü. Bu konudaki bir kalp kabalığı ise merhametsizliğin bir tezahürü ve bu da iyi bir duygu değil. Efendimiz Aleyhisselam onu bu şekilde aslında merhametli olmaya teşvik ediyor. Yine sevgili Peygamberimiz yalnızca şaki, bedbaht olan kimse merhametten yoksun bırakılır buyurarak merhamet damarını kurutanların gün gelip bu nimetten mahrum bırakılacağına dikkat çekmektedir.